ABB TV ekranlarından herkese merhaba. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin çalışmalarını ele aldığımız Başkent gündemiyle karşınızdayız. ASKİ Genel Müdürlüğü merkezde olduğu kadar kırsalda da toplum ve çevre sağlığını önceleyen altyapı çalışmalarını hızlandırdı. Başkentin önceden köy statüsünde olan kırsal mahallelerinde açıktan akan atık suların kapalı sisteme alınması için bu yıl Ocak ayında 4 ihale gerçekleştiren ASKİ, İlk etapta 17 ilçedeki 125 kırsal noktada 216 kilometre atık su hattı döşeyerek bu sorunu çözüme kavuşturacak. Yıl sonuna kadar yapılacak çalışmalarla Ankara'da 210 kırsal mahallede açıktan akan kanalizasyon kapalı sisteme dahil edilmiş olacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, inşaatlarda çalışarak ailesinin geçimini sağlayan Avrupa ve Türkiye Muay Thai şampiyonu Batmanlı Ahmet Ertekin'i Egospor bünyesine kattı. Başkan Yavaş tarafından Ankara'ya davet edilen 20 yaşındaki milli sporcu Egospor ile sözleşme imzaladı. Başkan Yavaş'ın seçim vaatleri arasında bulunan ve kırsal kalkınmayı desteklemek amacıyla hayata geçirilen Başkent Ankara Köy Evleri Projesi, Başak için ilk temel Ayaş'ın Yağmurdede mahallesinde atıldı. Zemin etüdü, mimari, statik, elektrik ve mekanik projeleri için Büyükşehir Belediyesi'ne hiçbir ücret ödemeyen vatandaşlar temel atma ve inşaat çalışmalarını hızlandırdı. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Türkiye'de bir ilke daha imza atarak dizelden dönüştürülmüş %100 elektrikli otobüs üretimini gerçekleştirdi. Büyükşehir Belediyesi iştiraki Belka AŞ tarafından üretilen örnek projeyi kamuoyuna tanıtan Başkan Yavaş, bundan sonra inşallah Ankara'nın sokaklarında elektrikli otobüsleri göreceğiz. Sanayi Bakanlığı'nın onayının ardından sonra da seri üretime geçmeyi planlıyoruz dedi. Kullanım süresi dolmuş toplu taşıma araçlarının %100 elektrikli otobüse dönüştürülerek ekonomiye kazandıracak doğa dostu proje Avrupa standartlarındaki testleri de başarıyla geçti. Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş toplum sağlığını korumaya yönelik projelerini hayata geçirmeye devam ediyor. Gelecek nesillerin daha sağlıklı olması amacıyla Büyükşehir Belediyesi ve Başkent Üniversitesi arasında yeni evlenecek çiftlere yönelik ücretsiz SMA taraması yapılacak. Protokolün Büyükşehir Belediye Meclisi'nde görüşülmesinin ardından Ankara'nın tüm ilçelerinde yeni evlenecek çiftlere ücretsiz olarak tarama yapılarak önceden tespit edilmesi ve önlem alınması sağlanacak. Bu haftalık da Başkent gündeminin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.